Ne oldu la Teoşuk?
Hocam Rafet Emice son nefesini veriyor. Oflu Hoca gelsin bana bir Yasin okusun, Kur'an okusun da cennete gideyim dedi. Nereye bakarsın hocam?
Ha burada nöbetçi hocam yazaya. Ha bu ne dolar? Hocam dampik yaptım. La böyle tampik mi olur oğlum? Bir kilo yirmi lira, beş kilo yüz yirmi lira.
Elimdeki parayı yapay zekaya sordum onu ne edeyim diye faize yatır onu dedi.
Bak yılımın tersindesin ha böyle.
Sakin, Oflu, sakin.
Oğlum sizi seçmece mi veriyorlar lan? Bana komplo mu yapıyorsunuz lan? Tövbe estağfurullah, maymun gibi geziyorsun. Müslüman mahallesinde Marvel karakteri satarsın ya. Araplar bitti, bana mı geldi sıra?
Şimdi hocam eğer günahsa bana mı yazay, yapay zekaya mı yazay?
elli santim ağa kaydırdım. Bir günah durumu olur mu? Onu sorarım.
Allah'la pazarlık mı yaparsın? Ben lan dalga mı geçiyorsun lan sen? Hepten kafayı yedi. Yalnızlık iyi gelmedi buna.
Hadi gel seni şu yoga kampına götüreyim. Hem buradan uzaklaşırsın hem de kafanı dinlersin be.
Gelemem.
Gelirsin.
Gelemem.
Gelirsin.
Oğlum gelemem.
Tüm içtenliğinizle güneşi selamlayın.
Selamünaleyküm güneş.
Bugün pozitif enerji çalışması yapacağız.
Tüm çakralarımızı açmanızı heyecanla bekliyorum.
Cinselliği sadece iki kelimeyle öğretiyoruz. Nedir o?
Sektör git.
Bakın adam çarkımıza çomak sokuyor.
Ben bu hocayı çok sevdim ha.
Hop hop. Yoka moka bir yere kadar ha. Biz buraya doğum mistisizmini öğrenmeye geldik. Mistik medik yerimizi bırakmadın ha.
Aa, anlamadım.
Girerse anlarsın. Çekim yasası şarram. Ne? Burada milletin izine ben bunu tahtından etmesem ah bana doze demesinler.
Ya o koskoca bir üstad Şarat Ganon ya. Bu adamdan nasıl şüphelenebilirsin sen ya?
Hocişler kapışıyor.
Şarat Efendi ya benim orada bir kasık fıtığım var ya. Ağrıya bay. Ha ona da bir baksam mı acaba?
Senin fıtığını, on da, dalağını. Hayır! Ofluyu öldüreceğiz.
Senin yemeğine ilaç kattı bunlar.
Gebertelim onu. Üstünde zıplayalım, üstünde.
Misu derin biri. Gel Misu. Oh.
Hocam ben öyle değil de böyle dua eder gibi yapsam. Öyle olmuyor mu? Daha güzel de. He?
Hocam amel defterinizi inceledik.
Nedir borcumuz?
Günah sayılacak bir eylem yok.
Ya şükür.
Ama çok fazla küfür etmişsiniz hocam.
Kim? Ya ben küfürü onu diyenin amına koyayım ben öyle bir şey.